Bizi mi çekiyor bu? Dayı bizi mi çekiyor? Lan.
Ne yapıyorsun?
Video mu çekiyor?
YouTube'a video atıyorum. Hatıra olsun.
Ne yapacağız be?
Bu bizi mi çekiyor?
Düşünceleriniz neler? Bugün Kur'an okundu. Ne düşünüyorsunuz? Anlatın bakalım.
Ya bu bizi video çekiyor.
Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun lan?
Bugün Kur'an.
O zaman şöyle söyleyeyim, tamam.
Bugün Kur'an.
Baştan başlayalım. Cevdet, aman.
Video mu çekiyor?
Talha Topcu, kaç yaşındasın? Hangi takımı tutuyorsun? Nelerden hoşlanırsın? Anlat.
Hmm, yedi yaşındayım.
Evet.
Ee, yani bilemiyorum Beşiktaşlı mıyım işte. İkisini de tutuyorum. Başka başka ne demiştin sonra?
Ee, geleceğin hakkında neler düşünüyorsun? Ne olmak istiyorsun mesela? Doktor, öğretmen,
Ee, polis.
polis olmak istiyorsun.
Güvenlik yapmak istiyorum. İşte her kötüleri bulmak istiyorum.
Berk ile aran nasıl? Berk'i seviyor musun? Cevdet Berk.
Aa! Hem de çok.
Çok mu seviyorsun? Kanki misiniz?
Evet.
Evet.
Kanki değiliz. Kuzeniz.
Kuzensiniz. Peki kuzenin, kuzenin hakkında bir soru sorsam bilebilir misin?
Ne?
Kuzenin kaç yaşında mesela?
On.
Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Evet Cevdet Berk, sıra sende.